Efendim Tokat'a götüreceğiz şimdi sizleri. Tokat'ta atasporu yağlı güreşi yaşatmak için güreş müsabakaları düzenleniyor. A Haber muhabiri Murat Onur renkli görüntülerle şimdi bizi bekliyor. Hemen sözü Murat'a bırakalım.
Teşekkür ederim Merve Özkan. Evet, belki de yıllar sonra Tokat yağlı güreşlerin ana üssüydü diyebiliriz ama yıllar sonra işte bu güreşler, bu atasporumuz yeniden Tokat'ta hayata geçirildi ve eski dünya şampiyonlarımızdan Ali Yücel'in ismi verildiği turnuvaların birincisi yapılıyor. Gazi Osman Paşa Stadyumundayız. Çok kıymetli, çok değerli yayın konuğum var. Mehmet Kemal Yazıcıoğlu, Tokat Belediye Başkanı. Sayın Başkanım, hayırlı olsun. Yıllar sonra yağlı güreşlerimiz yeniden minderde, çimin üzerinde el bağladılar, bilek bağladılar ve güreşler başladı.
Evet, güreşler başladı. Seyircilerimiz de, Tokatlarımız da çok heyecanlı. Biliyorsunuz bir dünya şampiyonu Ali Yücel. Hem onun ismini anmak, onun bu güreşe vermiş olduğu katkılarından dolayı da böyle bir organizasyonda bir araya gelmek bizi aynı zamanda çok mutlu ediyor. İnşallah devamı da gelecek. Tokat biliyorsunuz güreş konusunda kadim kıymetli topraklar, coğrafyaya sahip bir yerdir. Kültüründe de var. İnşallah devamı gelecek.
Başkanım, şimdi baktığımız zaman Türkiye'nin neredeyse 81 ilinden güreşçiler geldi, sporcular geldi. Yaklaşık da 400'ün üzerinde bir katılım var, sporcu katılım değil mi?
Yaklaşık evet 400'ün üzerinde sporcu katılımı var. Öğleden sonra da baş pehlivanlarımız sahaya çıkacaklar, alana çıkacaklar. Güzel bir gösteri olmasını bekliyorum. Biliyorsunuz güreş aslında kardeşlik, hoşgörü, birlik, beraberliği de temsil ediyor. O yüzden bizim için anlamlı. Tokat bir spor şehri, doğasına, iklimine de uygun. Dediğim gibi yani Ali Yücel bir dünya şampiyonluğu anmak için de çok anlamlı bir organizasyon oldu.
Başkanım, şöyle isterseniz biraz ilerleyelim. Yağlı güreşin özelliği de özellikle yağlı olarak yapılması daha zor aslında diğer güreşlere oranla.
Tabii şüphesiz hem hava sıcak hem yağ, birbirleriyle çok yüksek tempoda güreşiyorlar. Ama ta biliyorsunuz tarihi olarak bizim en kıymetli, en kadim sporlarımızdan bir tanesi. Çok büyük dünya başarıya imza atmış sporcularımız var. Öğleden sonra da bunları seyredeceğiz. Seyri çok eğlenceli, keyifli bir spor dalı. Şimdi de genç kardeşlerimiz şu anda alanda müsabakalarını devam ettiriyorlar, güreşlerini devam ettiriyorlar. Bu sabah başlayıp akşama kadar süren geniş çaplı güzel bir organizasyon.
Başkanım, şu anda orta yaştakiler güreşlerini yapıyor. Daha sonra ilerleyen saatlerde ağır.
Öğleden sonra evet kiloya göre ve bizim baş pehlivanlarımızın da katılacağı aslında birçok kişinin de heyecanla beklediği, alanda görmek istediği güreşçilerimizi göreceğiz. Eminim ki o müsabakalar da çok heyecanlı geçecek. Ama kim Ödülü alır, kim baş pehlivan olur onu şu anda bilmiyoruz. Ama şimdiden de tebrik ediyorum. Ama önemli olan burada kardeşliği, barışı, huzuru. Çünkü Tokat kardeşlik ve huzur şehri, gönül şehri. Buradan da bu mesajı vermiş olacağız bu müsabakayla beraber.
Şimdi baktığımız zaman gençlerimizi, gelecek nesillerimizi bu spora alıştırmak için de çok önemli. Yağlı güreşler yıllar sonra çünkü Tokat'ta yeniden hayat buldu. Gençlerimiz için de önemli değil mi Sayın Başkan?
Ya şu açıdan çok önemli tabii. Sporun her dalı çok kıymetli. Ama özellikle bizim kültürümüzde, tarihimizde olan bu kıymetli kadim sporu yaşatmak ve gençlerimize teşvik etmek bakımından anlamlı. Ama Tokat'ta biliyorsunuz birçok spor faaliyetini gerçekleştiriyoruz. Çok ödüller aldık. Yamaç paraşütü takımımız var, futbol takımımız var. Yeniden voleybol takımını hayata geçirdik. Şimdi yeni bir voleybol, burası da aynı zamanda bir voleybol şehri. Onu da inşallah sahada göreceğiz. Onun da başarısını göreceğiz. Ama burada bu kadim kıymetli sporumuzu da özellikle genç nesillere aktarmak bakımından belediye sosyal anlamda büyük destek veriyor, vermeye de devam edecek.
Şimdi vatandaşlarımız, Halil İbrahim, şöyle vatandaşları da bir gösterir misin? Aslında vatandaşlarımızın da çok büyük ilgisi var. Kadınlar gelmişler, çocuklar gelmişler, özlemişler.
Ya tabii şimdi Tokat'ta bu tarz etkinlikleri çok özlüyorlar. Bunun devamı geleceğini zaten devamlı ifade ediyorum. Daha da profesyonel ölçekte, daha geniş çaplı gelecek sene inşallah bunu gerçekleştireceğiz. Fark ediyorsunuz kadınlar, çocuklar, erkekler, yaşlar herkes burada. Öğleden sonra daha da artacak kalabalık. Yavaş yavaş gelmeye başladılar. Demek ki çok büyük bir özlem varmış da biz de bu özlemi gidermiş olduk.
Peki başkanım, çok teşekkür ediyoruz.
Ben teşekkür ediyorum.
Tekrar yeni dönemde başlayan bu yağlı güreşlerimiz hayırlı olsun.
Sağ olun. Vatanımıza, milletimize, Tokat'ımıza, insanlarımıza hayırlı uğurlu olsun.
Efendim Mehmet Kemal Yazıcıoğlu, Tokat Belediye Başkanı konuğumuzdu. Yağlı güreşler Tokat'ta yıllar sonra yeniden hayat buldu. Çimin üzerinde bilek bağlıyorlar, el bağlıyorlar ve küçük yaştan büyük yaşlara kadar birçok kiloda ve yaşta sporcular burada yarışıyor. Onlara başarılar diyelim bu güzel organizasyon içinde. Başkana bir kez daha teşekkür edip sözü İstanbul stüdyolarını sizlere bırakalım. Merve Özkan.
Teşekkür ediyoruz Murat Onur'a ve konuğuna paylaştıkları bilgiler.